Fakat geçen müthiş bir kayıt dinledim. Ya keşke kayıt canlı olsa yani. Canlı mı emin değilim ben bundan çünkü. Baneva Ezgi Alaş Oh My God kaydı. Müthiş. Harbiden yıkılıyor yani kayıt. Yani şimdi Ezgi Alaş daha önce biz <clears throat> biliyorsunuz Ezgi Alaş konuk ettik kanalımızda, canlı canlı stüdyo sohbet, canlı canlıya katıldı sohbetlere. Kendisi canlı performanslar yaptı. Yani müthiş yetenekli, ödül rekortmeni bir şarkıcı. Ödül rekortmeni. Ya yapamadığı şey yok ya resmen. Ya inanılmaz yetenekli bir şarkıcı. Daha henüz istediği yeri bulmuş değil deniyor. Çünkü tarzından vazgeçmiyor açıkçası. Hani böyle piyasa müziği yapmak istemiyor. Kendi istediğini inatla yapmak istiyor. Ya her şey tamam da Baneva ne kadar güzel bir yetenekmiş ki buna eşlik etmiş. Baneva'yı hep böyle çılgın tempoda e, rapleriyle dinledim. Ama Baneva'nın buradaki e, melodik performansı olağanüstü. Gerçekten çok yetenekliymiş.
Ya ya bu şehrin yokuşunu her çıktığımda bir söz verdim, şimdi yorum ters şu kızda. Şu geçen yıllara bak, hep bir tufan. Şükür sana doğan güneşim, yeah. Doğan güneşim, yeah. Işık kaynağım güneşim, yeah. Kutsal beni kutsal. Kızım kalem gibi sardı, alengirli tatlı, alevli dikkat, inşaat kahveli viski, bir bak yeme bar, marka hanem altı, milyon değil lakin tersen bir başardım.
O kadar eminim ki ya. O kadar eminim. Adım gibi eminim. Ee, Baneva'da Ezgi Alaş'ta ki Baneva zaten aslında herkes tarafından duyuluyor, biliniyor. Fakat bu tarzlarıyla gelecek beş seneye damga vuracaklar. Bilmiyorum, içimden bir his öyle diyor. Yani e, rap tamamen buraya doğru yön, yönlenecek. Tamamen buraya yönlenecek. Yani artık melodik rap yapabilen rapçiler ayakta kalacak. Onun dışında old school rapçiler birazcık bu işten uzaklaşacaklar gibi geliyor bana. Veya kendi tarzlarına bağlı kalmak zorunda kalacaklar. Fakat gelecek beş senenin Türkiye'deki müzik, özellikle popüler müzik kültürü biraz daha buraya doğru dönecek. Müthiş bir uyum. Şu an e, videolarının dört bin beş bin izlenmiş video. Roll Street kanalında yayınlanmış. Bu kadar izlendiğine bakmayın. E, ya bu video çok acayip bir noktaya gelecek. Bu kadar güzel yetenek olmaz. Baneva'daki yetenek de harikaymış.
Koltuk sörf yapardım, Hatun vizyoner, o zaman bile beni durduramazdın. Malum biliyorum ben Joseph ama promo çaktım, yüksek taklım, yeah, yeah, siz hakkım bir ufak bir günde yok arkamda. Hepsi geç kaldı kaldı. Doğru kararlar kıldım, cılkı çıkan ben miydim, hepsini dost sandım.
Sizi sırtladım. Ey. Bu şehrin yokuşunu her çıktığımda bir söz verdim, şimdi iniyorum taş gibi hızla. Şu
Yani bu kadar güzel bir sesi duysam ben hani hayatta rapçi olduğuna inanmam yani. Hani çok yetenekli genç bir şarkıcı çıkmış diye bakarım. Öyle.
geçen yıllara bak, hep bir tufan ya.
Geçen yıllar.
Ey.
Bu şehrin yokuşunu çıktığımda bir söz verdim, şimdi iniyorum taş gibi hızla. Şu geçen yıllar bak hep bir tufan.
Aslında burada bence Ezgi Alaş'ın bu nakaratı söylemekten yanında yani e, Baneva gibi biraz rap bölümlerini, biraz farklı böyle bölümleri okuması gerekiyordu bence.
Şükür sana doğdu güneşim, yeah.
Yani çünkü Ezgi Alaş hep böyle projelerin içinde sanki bir vokalmiş gibi duruyor yani. Oysa ki öyle değil. Baneva ile çünkü acayip iyi eşleşmişler. Baneva nasıl parçayı alıp rap bölümlerini yazıp hem melodik hem ara bölüm, nakarat her yere okuyor. Ezgi Alaş'ın da aynısını yapması lazım artık. Yani ilginç bir şeye, döneme gidiyor iş. Sadece okuyucu kalmıyor. Yani her şeyi becermesi gerekecek. Ee, nasıl diyeyim? Ee, hani bir konservatuvara girersiniz. Konservatuvarda hangi bölümdesiniz? İşte şu bölüm. O bölümle ilgili eserler okursunuz ve çıkarsınız. Hayır, artık bu değil. Onu da bileceksin, bunu da bileceksin, karıştırmayı da bileceksin. Yani hepsini bileceksin. Çünkü seyirci artık biriyle tatmin olmuyor muhtemelen artık.
Doğar güneşim, yeah, ışık kaynağım güneşim, yeah. Kutsa beni kutsa.
Mutlaka Ezgi'nin denemesi lazım.
Ah, hey.
Hislerim ağzıma pür, yaz gibi pür,
Ha?
Boğazımda gül, şansına gül.
boğazımda dür. Bu kez ise sen şansına küs. Çünkü dedim ki can lazıma gül.
Ne dediği anlaşılmıyor ama.
Seni tek şart neyim Aşkın için sokak sokak yükselişim yakın bakın geri deri
Bir topu Meki koko, geri deri koko.
Çünkü konuşma tonu e, öyle şey ki e, nasıl diyeyim, baskın bir yer değil, keskin bir yerde konuşmuyor. Baneva gibi keskin bir yerde tonda değil. Belki onun da yeni bir yer bulması gerekebilirdi. Daha tizden, daha yani dominantlığı sağlayacak bir ton gerekiyor ikisine de. Baneva'da bu var. Ezgi'nin nakarat okuduğu yerler tabii ki çok güzel ama solo aldığı yerler, özellikle tek başına kaldığı bu yerlerde daha dominant bir po- e, pozisyon ve yer bulması gerekiyor.
Deli soluk beni buldum yeah.
Dedim dedim
Oh,
alevlenir aklımda hep.
ama kalbim soğuk, don güneşimi ver bana yeah.
Bu şehrin yokuşunu her çıktığımda bir söz verdim, şimdi iniyorum taş gibi hızla. Şu geçen yıllara bak, hep bir tufan. Şükür sana doğdu güneşim, yeah. Doğar güneşim, yeah. Işık kaynağım güneşim, yeah. Kutsa beni kutsa, hey. Bu şehrin yokuşunu her çıktığımda bir Verdim şimdi iniyorum kaç bir hızla. Şu geçen yıllara bak hep bir tufan. Yeah, çıktım sana doğru güneşe. Yeah.
Ama Ezgi'nin girdiği bu rol bence güzel. Alternatif bir bölgeye doğru gidiyor. Fakat tabii ki eski alışkanlıklarından vazgeçmesi o kadar zor ki. Yani çünkü iyi şarkıcılık hep bütün genişliğini sesin göstermesinde gizli oluyor. Fakat bu tarzın içinde buna ihtiyacı yok. Yani hiç ihtiyaç yok yani. Ben hiç beklemiyorum ki bir, bir tiz daha çıksın. Hatta tize çıktığı zaman niye bu kadar tiz çıkıyor ki? Ne güzel dinliyoruz parçayı. Ya çünkü çok bu parçalar böyle sahil şarkıları yani. İhtiyaç yok. Sakinlik var. Hani dondurmanı <laughs> almışsın geçiyorsun. O keyif var yani. Hava otuz dört derece falan. Güzel denize girelim. Bu, bu mod varken hiç bu modu bozmamak lazım. Yani e, ne kadar zor bir şarkıcının müthiş e, müthiş bir seviyeye gelmiş yeteneğini törpülemesi veya onu gerekli yerde kullanması. Kolay bir şey değil gerçekten. Ezgi Alaş bunu yaşıyor şu anda. Bu kadar e, eğitimle dolu bir hayatı nasıl, e, ödülle dolu bir hayatı nasıl küçücük, yani daha dar bir alanda bir şarkı formuna geliştirebilir, şarkı formuna oturtabilir? Bunun sıkıntısı aslında şarkı söylemenin işte formu çok basit. Herkesin dilinde dolunan bir şey yazdığınız zaman hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ee, çok iyi bir uyum. Baneva, Baneva burada hakikaten böyle saygı duyulacak bir yetenekli müzisyenmiş. Hakikaten bayıldım tarzına. beş sene fazla değil. beş sene sonra hepimiz bunları dinliyor olacağız tahmin ediyorum. Yani beş sene sonra egemenliğini ilan etmiş olacak. Çok başarılı. Peki hemen bir yer.